Merhaba, Şira ile Tarot kanalındasınız şu anda. Ee, bir önceki videoda bu e, bir önceki videonun, videonun devamı. Bir önceki videoda e, gelecekte e, beni nasıl bir sevgili bekliyor, nasıl bir partner bekliyor, nasıl bir ilişki bekliyor ilgili, bu konuyla ilgili e, bir video çekmeye devam ediyorum. Burada da e, yarım kaldı çünkü teknik bir aksaklıktan dolayı. İlk kaplumbağamızı anlatmıştık. Bununla ilgili destemden kartlar seçmiştim ve anlatmıştım. İkinci e, kaplumbağa ile ilgili destemden kartlar seçtim ve anlatıyorken maalesef yayını kesmek zorunda kaldık. Ve e, seçtiğim kartlarla e, yayına devam etmek istiyorum. Evet, ikinci kaplumbağayı tercih eden kişilerin kartlarını okumaya çalışıyorum. Ve devam ediyorum. Ee, gelecekte sizleri e, hızlı bir beraberlik bekliyor. Hemen giriş yapıyorum. Hızlı bir beraberlik bekliyor. E, her şey sizin için bir anda gerçekleşecek. Bir anda bir ilişki içerisinde bulacaksınız kendinizi. Karşınızdaki insan gayet sevgi dolu bir insan olacak. E, e, ve sizi sarıp sarmalayan bir insan gibi görünüyor buradan. Ancak bu ilişkide bir takım problemler yok değil. Şöyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Her iki tarafın da demiştim, bunu da o videoda da söylemiştim. Her iki tarafın da sanki birbirinden sakladığı bir takım e, konular var gibi, birbirine çok dürüst olmayan bir çift gibi görünüyor buradan demiştim. E, bir de arkanızda, yani bu, bu ilişkiye başlamadan önce e, geçmişte varsa bitirmek durumda olduğunuz bir ilişkiyi lütfen sağlıklı bir şekilde bitirin, dürüst bir şekilde bitirin. Çünkü o ilişkide yaşayacağınız, nasıl bitirdiğiniz çok önemli. Nasıl başladığınız kadar, e, mümkün olduğu kadar e, güzel bir şekilde vedalaşmaya çalışın. O ilişkide, e, biten ilişkinizde, bir önceki ilişkinizde e, o sevgilinizle güzel bir e, nokta koymanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, aynı sorunları, aynı, yani buna helalleşmek de diyoruz herhalde. Helalleşin ve bitirin aranızdaki ilişkiyi bir önceki ilişkide. Çünkü bunu yapmazsanız bu ilişkide de aynı sorunlar e, devam edebilir gibi görünüyor. O yüzden Bir önceki ilişkinizde helalleşerek ayrılmış olmanız gerekiyor. Yapmamışsanız bunu lütfen hani konuşun ve e, o kişinin de gönlü olsun. Yani en azından e, arkada kırık bir kalp e, ya da bir haksızlık var ise en azından özür dileyin. E, çünkü aynı şeyi dediğim gibi bu ilişkide de yaşıyor, yaşıyor, yaşama ihtimaliniz çok daha yüksek. Ee, bir diğer uyaracağım konu ise lütfen birbirinize karşı dürüst olun ve hiçbir şey birbirinizden gizlemeyin. Yani gizlediğiniz sakladığınız bir şeyler olmasın. Bunun haricinde e, yani bu şekilde hani dediğim, uyardığım konulara dikkat edildiğinde e, güzel bir ilişki olacağını düşünüyorum. Teknik aksaklıktan dolayı çok özür diliyorum. Evet, ikinci kaplumbağamız e, biraz kesildi. Ama ileride bunu telafi ederiz sevgili dostlarımla. Peki. Bu arada e, varsa sorularınızı altta yorumlar kısmına, işte şu konularda e, işte açılım olmasını istiyoruz. Böyle sorular hakkında, böyle sorunlar hakkında derseniz e, bana da fikir vermiş olursunuz. E, yaparız. Şimdi e, üçüncü şirin kaplumbağamızla ilgili destemden kartlar seçeceğim ve onları sizler için e, yorumlayacağım. Bu kaplumbağayı seçenler için. Evet. En doğru bilgiyi alıp en doğru bir şekilde, en doğru şekilde aktarabilmeyi niyet ederek kartlarımı seçiyorum. Bütünün hayrına olsun. Ve e, bunu izleyen, bu kaplumbağaları seçen herkese şifa olsun. Sevgili dostlarım. Evet. Şimdi e, bu kaplumbağayı seçen e, sevgili arkadaşım, sevgili dostum, sizin de ileride başlayan ilişkiniz ikinci kaplumbağayı seçen gibi çok hızlı başlayacak, çok hızlı gelişmeler olacak ve e, çok sürpriz gelişmeler olacak. Yani e, bir ilişki içerisinde nasıl oldu da bir ilişkiye dönüştü? E, yok ben bu kadar da düşünmüyordum e, diyeceksiniz kendi kendinize. Öyle, öyle hissediyorum. E, çok e, ani, çok sürprizli e, gelişecek olaylar sizin için. Ama e, yani öyle ki inanamayacaksınız. Yani yok, yani e, bu kadar da iyi olamaz diye düşün, düşüneceksiniz. E, Olabilir. Neden olmasın? E, yalnız bu ilişkide de ha bu arada e, böyle hissetmenize neden olan düşüncenin de şundan kaynaklandığını e, hissediyorum. Nasıl olur, olamaz tarzı düşün. Yani inanamama, yani bu kadar da olmaz dedirten şey e, bu ilişkinin e, belki bir çocukluk aşkıydı sizin için. Hani çocukluk, çocukken aşık olduğunuz bir kişinin yıllar sonra karşınıza çıkması ve gerçekten onunla sevgili olma aşamasına gelmeniz sizi şaşırtabilecek. Ee, o zamana kadar hep arkadaş olduğunuz ancak ilişki şeklinin değiştiği birden nasıl ya biz arkadaştık, çok da iyi arkadaştık ama e, nasıl sevgili olduk, yani ne, ne ara olduk gibi düşünebilirsiniz. Böyle hissedebilirsiniz. Yani geçmişten gelen biri de olabilir. Belki eski bir tanıdık, bir akraba olabilir bu. Hani uzaktan gelen bir akraba da olabilir bu kişi. Ee, ya daha önceden tanıdığınız biri de olabilir. Bir arkadaşınız da olabilir. Ee, çocukluk arkadaşınız da olabilir. Ee, ama size iyi geleceğini düşünüyorum. Ee, biraz her şeyin hızlı olması, e, sürprizli gelişmesi, nasıl olduğunuzu, ne olduğunu anlamıyor olmanız, hani çünkü hani hızlı gelişmelere herkes adapte olamaz ya, biraz size dengesizlik yaratabilir. Yani o yani duygularınızı düşüncelerinizle aktaramayabilirsiniz. Yani e, sözlü olarak kendinizi aktaramıyor, ifade edemiyor olabilirsiniz. Kendinizi yani o an e, karşıdaki insana çok iyi aktardığınızı düşünmüyor olabilirsiniz. Ya da o kişi hayır anlamıyorum seni, gerçekten ne demek istediğini, ne yapmak istediğini gibi hani bir iletişim problemi çıkabilir aranızda. Duygu ve düşünceler arasında bir bocalama, ya ben ne düşünüyordum ama bunu hissediyorum, ee, ne olacak bundan sonra gibi. Ee, kafanız biraz karışık olabilir bu noktada. Ama, ama geçici bir durum olduğunu bilin şimdiden. Ee, üçüncü kaplumbağayı seçen arkadaşlarım için de, arkadaşım için de, neyse sevgili dostlarım için de e, söyleyebileceklerim bu kadar. Bir sonraki e, açılımda görüşmek üzere. Dediğim gibi e, aşağıya sorularınız varsa yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.